Gizli Ajan. Eminim şimdi anlatacağım manzaranın benzerlerine siz de şahit olmuşsunuzdur. Yolda yürüyorsunuz ve önünüzde bir adam var. Adam burnunu silmek için bir kağıt mendil çıkarır ve siler. Her şey bundan sonra başlar. Adam bir anda gizli ajana dönüşür ve elinde tuttuğu şey bir kağıt mendilden çok ötedir artık. O içinde gizli mesajın yazılı olduğu bir mektuptur adeta ve okunduktan sonra imha edilmesi gerekir. Ama bunu yaparken kimsecikler görmemelidir. Sonra adam elini yavaşça aşağı indirir, çaktırmadan sağını solunu kontrol eder, bütün soğukkanlılığını koruyarak o kağıt mendili usulca yere bırakır ve yoluna devam eder. Gizli ajan görevini tamamlamış mıdır acaba? Şimdi bunlar nereden geldi aklına diyeceksiniz. Önce kendimi tanıtayım. Benim adım Remzi ve yalnız değilim. Sayfanın hemen sağında Bedri, solundaysa Cezmi size bakıyor. Biz tüm öğrencilik hayatımızı birlikte geçiren acayip derecede sıkı dostlarız. Aslında daha bebekken tanıştık. Çünkü annelerimiz de çocukluk arkadaşıymış. Hiç ayrılmamışlar. Hatta galiba onlar da bebeklikten beri birlikteymiş. Yani neredeyse bu iş bizde bir aile geleneği. Sanırım bir gün bizim de çocuklarımız birlikte büyümek zorunda kalacak. Bize göre hava hoş. İnşallah onlar da memnun kalırlar bu durumdan. Bedri, Cezmi ve ben aynı sınıftayız haliyle. Bu durum bazen oldukça zor oluyor aslında. Üçümüzün de isimleri i sesiyle bittiği için müzik hocamız bizi Do Re Mi diye çağırıyor. Ne alakaysa. Şimdi gelelim ajanlara. Oturduğumuz sokağın başı sonu, geleni geçeni bellidir. Bu yüzden pek sorun yaşamayız şu gizli ajancılık oynayanlarla. Ama okulun olduğu sokak öyle mi? Hınca hınç kalabalık her gün. Sokağın köşe başında bir çöp konteyneri var. Bu kısmı çok tuhaf, iyi dinleyin. Çünkü birileri orayı fena halde yanlış anlamış. Çöpleri konteynerin içine değil dışına bırakıyorlar. Bu da yetmezmiş gibi sokağın başı sonu şu gizli ajancılık oynayanlarla dolu. Kimi kandırıyorlar bunlar diye sordum bir gün kendi kendime. Meğer yalnız değilmişim. Tabii ki kendilerini, dedi bu soruma cevap olarak sosyal bilgiler öğretmenimiz Mana Hanım. Geçen hafta bizi Zafer Meydanı'na götürdü. Görev büyük. Üzerimize öyle çok şey giydik ki bir ara Bedri, Cezmi ve ben kendimizi uzaya gideceğiz sandık. Ağzımızda maskeler, üzerimizde fosforlu renkte yelekler, elimizde iş eldivenleri ve ucu sivri demir çubuklar. Çocuklar, bugünkü işimiz Zafer Meydanı'nda gördüğümüz çöpleri bu demir çubuklara takıp çöp poşetlerine doldurmak. Herkesin iyi birer örnek olacağını ümit ediyorum, dedi Mana Hanım. Bedri yok artık dedi. Cezmi hiç konuşmadan kaşlarını alnının ortasından daha yukarıya, saç diplerine kadar kaldırdı. Neyse, böylece başladık çöp avına. Zafer Meydanı da ne büyükmüş arkadaş, topla topla bitmedi. Ah şu çöp ajanları yok mu?
İşlerini gerçekten iyi yapıyorlar. Çöpler usul usul yere bırakılmış. Tabii iş bu kadar basit yürümedi. Bizim Bedri bir süre sonra yerdeki çöpleri toplamayı bırakıp etrafta yürüyen ve elinde ileride çöp olma ihtimali taşıyan ambalajlı şeyler bulunduran insanların peşine düştü. Zaten Bedri ne zaman bir iş yapsa illa kendi yorumunu katar. Neymiş? Çöpün kaynağı etrafta dolaşan insanlarmış. Hele de şu elindeki kağıdı, çikolata paketini, mendili usulca yere bırakanları tespit edersek çöpler yere ulaşmadan sahibine iade edilirmiş. İşi kökten çözeceğim demez mi bir de? Sonra başladı çöpü elinden yere kayanların çöplerini yakalayıp burunlarının ucuna sokmaya. Zafer Meydanı böyle manzara görmemiştir. Fakat itiraf edelim, fikir harikaydı. Gerçi Bedri durumu biraz abartıp birkaç kez yanlışlıkla bazı göz ve burunları neredeyse kullanılamaz hale getirecekti ki Cezmi yetişip duruma el koydu. Biz bu işi o gün sadece meydanda yapıp okul etkinliği olarak rafa kaldırmadık tabii. Artık okul sokağının başından sonuna kadar her gün nöbet tutuyoruz. Hatta bu işteki kariyerimizde öyle ilerledik ki burnunu silen birini gördük mü uçarak yanına gidip daha mendil yere düşmeden çubuğa takıp aynı hızla burnunun ucuna dayıyoruz mendili. Cezmi bu işi yaparken her seferinde şaşkına dönmüş kişiye "Size gizli bir mesajımız var efendim" diyor. Mesaj var da anlayana.